Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Bugün Mersin Erdemli Tömük'te 60 metrekare tam net genişliğe sahip iskanı alınmak üzere olan havuzlu tek bloklu sitede full jeneratörlü otoparklı dairemin çekimine geldim. Hemen size peyzaj manzaramızı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi havuzumuz, aqua parkımız, mangal barbekü alanımız, çocuk oyun alanlarımız, kamelyalarımız, geniş bir otopark alana sahip bir sitede çift asansörlü 60 metre geniş bir 1+1 full eşyalı, videoda gördüğünüz bütün eşyalarla birlikte satılık olan dairemin çekimine geldim. Şu anda balkon kısmındayım. Genel iskan alındıktan sonra burayı cam balkon yaparsanız ortalama 2+1 genişliğinde bir 1+1 dairemden bahsediyorum. Hemen balkondan içeri girdiğimiz noktada salon alanına doğru geçiyoruz hızlı bir şekilde. Evet, şu anda salon alanındayız. Gördüğünüz gibi bölgenin en geniş 1+1 dairelerinden bir tanesi. Çok geniş bir L koltuk takımı sığmış. Ön tarafında çok geniş bir TV ünitesi alanı var. Ortada geniş bir sehpamız olmasına rağmen alanda hiçbir şekilde daralma olmamış. 2 adet Mitsubishi marka sıfır garantisi devam eden klimamız takılmış durumda. Videoda gördüğünüz bütün beyaz eşyalarla beraber bütün beyaz eşya grubu Siemens, klimalarımız Mitsubishi marka, televizyonumuz ve ses sistemimiz de dahil olmak üzere dairemiz eşyalı olarak satılık. Bilginiz olsun. Dairemizde kısmi duvar kağıdı uygulamamız yapılmış. Spot ve led ışıklarımız takılmış. Geldiğinizde sadece çantanızı alıp geleceğiniz kurutma makinesine kadar olan dairemizden bahsediyorum. Hemen dairemizin girişinden şöyle göstereyim size. Daireden girdiğimizde sağ tarafımızda iki kapaklı vestiyer alanı bizi karşılıyor. Sol tarafımızda görüntülü diyafon. Hemen burada Wi-Fi için bir priz alanını görüyoruz. Sigorta kutumuz burada. Dairenin girişinde sol tarafımızda çamaşır makinesinin yeri de yapılmış olan banyo alanı bizi karşılıyor. Banyo alanımız 1+1'e göre genişliği oldukça ideal diyebilirim. Hemen banyo alanından çıktıktan sonra burası yatak odası bölümü. Yatak odasının genişliğini bu dolaplardan anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi 5 kapaklı bir dolabın bu bölüme rahatlıkla sığdığını görebiliyoruz. Hemen burada kurutma makinemiz de var. Banyoda aslında bu kurutma makinesi için çamaşır makinenin üstüne yerde yapılabilir. Bilginiz olsun. Hemen burada çift kişilik baza başlık yatağımız da rahatlıkla sığmış ve dediğim gibi burada da Mitsubishi marka ikinci klimamız var. Burada da avize ve spot ışık çalışmamız yapılmış. Mersin Erdemli Tömük'te denize 600 metre mesafede dairemizi görmek için beni arayın. Görüşelim. İyi günler.